Video kayıtını istersin. Bakarsın mesela hemen sahibinden senin için bir bakalım. Ya da Akakçe'den bakalım. RS 580. Tamam mı? 8 GB'lık versiyonu. Sıfırı 6444 lira değil mi? 6000 değişiyor modeline göre. Modeli çok önemli değil. Bunlar soğutma sistemi. Şimdi sahibinden girelim. RS 580 8 GB. Değil mi? Sohbet sarıyor. Şimdi hemen geliyoruz ekran kartına. Bakalım neyimiz varmış burada. Mesela çok uyguna ekran kartları alabilirsin. Fiyatın eğer bütçene göre değişir tabii ki de. Hemen bakalım buradan RS 580'i bulabilecek miyiz? Burada RS 580 yazmamız gerekiyor mu? Şimdi arama yeri nerede burada? RX 580 yazalım. Bu arada farklı modelleri var. Mining olanları da var. Mining olanları görüntü vermiyor. Yani alırken dikkat edin. Şimdi 580 fiyatlarına bakalım. MSI'ın mesela dur bakayım. Burada bir tane